Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili yay burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için Ağustos ayı içerisinde bir aylık yirmi günlük diyelim daha doğrusu yirmi günlük süreçte efendim istekleriniz gerçekleşecek mi? Tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Özellikle tarottan tek soru yüz T L sevgili arkadaşlarım. Kafanızı kurcalayan deli sorulardan kurtulun. Tarottan tek soru yüz T L sevgili yay burçları. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz sevgili yaylar. Şimdi genel yoruma dönüş yapalım. Önce sağlık, iş diyelim, aşk diyelim sevgili yaylar için. Evet sevgili yaylar, hangisi daha çok gerçekleşecek? Şöyle bakıldığında evet efendim, sağlıkta daha çok isteğiniz gerçekleşecek görüyorum. Güçlü sağlığı kendinize çekmeye çalışacaksınız. Enerjiyi kendinize çekmeye çalışacaksınız. Gücü, kuvveti kendinize çekmeye çalışacaksınız. Sağlıkla alakalı köklü kuruluş yapacaksınız görüyorum. Diyete başlayabilirsiniz, spora başlayabilirsiniz, kilonuz varsa kilo vermek isteyebilirsiniz, efendim ameliyat olmak isteyebilirsiniz. Böyle bir köklü kuruluş sizi bekliyor sağlıkla alakalı sevgili yay burçları. İş hayatına gelindiğinde iş hayatında yıkımlar var. Bazılarınız yıkım yaşayabilir. Bir anda iş hayatını bırakabilir. Böyle bir yıkım yaşayabilir. Bazılarınız ise geçmiş defterleri kapatabilir. Yeni bir sayfa açmak isteyebilir. Yeni bir yol çizmek isteyebilir. Yeni bir hedef belirlemek isteyebilir. Veya geçmişi bırakıp bir kat üste çıkabilir. Terfi alabilirsiniz efendim. Yenilenme var. Yenilenme, ilerleme var sizde sevgili yaylar, iş hayatıyla alakalı yenileneceksin. Geçmiş defterleri kapatacaksın, öyle görüyorum seni. Aşk hayatına gelindiğinde dikkatli olun, kandırılabilirsiniz, aldatılabilirsiniz sevgili yaylar. Biraz kandırmaca geldi, aldatmaca olayları geldi. Efendim bir şeylerden kendimi mahrum hissediyorum diyebilirsiniz. Sevgili yaylar, bir şeylerden kendimi mahrum hissediyorum diyebilirsiniz. Fakat aldatanlar, aldatanlar kendini aldatıyor efendim. Yine de doğru kişi yolunuza çıkacak, maceralara atılacaksınız. Efendim sevgili yaylar, maceralara atılacaksınız.
Evlilikse evlilik, sevgililikse sevgililik, barışlarınız var, zafer yapacaksınız. Sevgili yay burçları, aşkla şanslı görüyorum sizi. Hem sağlıkta hem aşkta hem işte efendim sizleri şanslı görüyorum. Ağustos ayı içerisinde ilerleme var, yenilenme var, çıkışlarınız var sevgili yay burçları. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Tarot'tan tek soru yüz T L sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Kafanızı kurcalayan deli sorulardan kurtulun. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.